Hazreti Eyüp yayını başladı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Sevgili çocuklar, bir merhaba diyelim mi? Bir güle güle yapalım mı çocuklara? He, oradan sesin geliyor.
Yine söyleyeceğim.
Oradan sesin geliyor.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Ama orada çocuklar.
Bayramınız kutlu olsun.
Ama bak bayram çocuklar orada. Çocuklar burada değil. Siz konuşunca sesiniz gidiyor çocuklara zaten. Gelin bakalım.
Buradan bu.
Hazreti Eyüp. Eyüp, Hazreti İbrahim'in oğlu olan Hazreti İshak'ın torunuydu sevgili çocuklar. Tıpkı büyük dedeleri gibi seçkin bir kişiliğe sahipti. Herkes onu çok seviyor ve sayıyordu. Allah Eyüp'ü de peygamber olarak görevlendirmişti.
Görevlendim.
Hazreti Eyüp halkı doğru yola davet ediyor, onlara cenneti ve cehennemi hatırlatıyordu. Hazreti Eyüp çok zengindi. Geniş arazileri, sürüyle hayvanları vardı. Eşi Rahime ve çocuklarıyla birlikte büyük bir evde yaşıyorlardı. Sizin eviniz büyük mü sevgili çocuklar? yüz metrekare ve büyük, daha büyük olan yüz on, yüz yirmi, yüz otuz ve yukarısı İstanbul'da geniş ev sayılıyor sevgili çocuklar. Rahime de peygamber soyundandı. Yüzü kadar huyu da güzel bir hanımefendiydi. Hazreti Eyüp ve Rahime çocuklarını çok iyi yetiştirmişlerdi. Zenginlik onları şımartmamıştı. Hazreti Eyüp daima kendisine servetini ve güzel ailesini bağışlayan Allah'a şükrediyordu. Biz de şükredelim mi çocuklar? Hadi bakalım. Ya Rabbi, bize verdiğin nimetlerden dolayı sana
Nimetlerden dolayı sana şükrediyoruz Allah'ım.
sen de şükret etmeyeceksin.
Sana şükrediyoruz Allah'ım.
Peki. Allah'ın insanlara zenginliği ve evlatları sınav için verdiğini biliyordu. Allah insanlara mallarını hayırlı işlerde kullanmalarını, yetim ve yoksulları kollamalarını emrediyordu sevgili çocuklar. Demek ki mal varlığımız varsa bunu iyi yolda kullanacağız. Bütün peygamberler Allah'ın emirlerini önce kendi hayatlarında uygulayan örnek insanlardır. Hazreti Eyüp de öyleydi. İnsanlara Allah yolunda verdiği her öğüdü önce kendisi yerine getiriyordu. Onun en büyük zenginliği
İnancıydı.
inancıydı. Dünyada kalacak olan malın, mülkün onun kalbinde yeri yoktu. Hazreti Eyüp şefkat ve merhametiyle insanlara huzur veriyordu. Kapısını çalan kimse eli boş dönmezdi. Kimin başı darda kalsa yardımına koşardı. Yoksulları doyurur, kimsesizleri ve yetimleri
Duyurur değil, doyurur.
doyurur, kimsesizleri ve yetimleri kollardı. Kötüler iyi ve güzel olan her şeyden rahatsızlık duyuyorlardı. İnsanları doğru yoldan saptırmaya çalışan şeytan Hazreti Eyüp'ü çok kıskanıyordu.
Demek ki çocuklar iyilik yaparsak, annenizin babanızın sözünü dinlerse, dinlerseniz, hepimiz dinlersek şeytan bizi kıskanıyor. Şeytan en büyük düşmanımız. İnsanların aklını çeliyordu. İnsanlar Hazreti Eyüp'ün bu kadar malı ve seçkin bir ailesi olmasaydı acaba ne yapardı? Allah'a yine bu kadar bağlı olabilir miydi diye düşünmeye başladı. Allah'a olan imanları bu şüpheyle sarsıldı. Bunun üzerine Allah Hazreti Eyüp'ün kendisine olan bağlılığını göstermek için ona onu çok büyük sıkıntılarla imtihan etti. Önce hayvanları telef oldu.
Sınadı.
Ekili tarlaları sellere karıştı. Haber Hazreti Eyüp'e ulaştığında şeytan onun çok üzüleceğini ve Allah'a isyan edeceğini sanıyordu. Ama umduğunu bulamadı. Hazreti Eyüp ne üzüldü?
Hı? Çok üzüldü.
Ne yok, tam tersi. Ne üzüldü ne de isyan etti.
İsyan etti. Ne de isyan etti.
Ne üzüldü ne de isyan etti demek hiç üzülmedi, hiç isyan etmedi demek Türkçemizde. Yani yapıcı olum, yapıcı olumlu, anlamcı olumsuz bir cümledir bu.
İsyan etmek ne demek?
Karşı durmak demek. Yapmıyorum senin dediğini demek.
Hı.
İsyan eden evlat hayırlı evlat değildir.
Baba şöyle oluyor. Bu da sesi böyle kapıda telefonun içine.
Evet, ses buradan kablodan telefonun içine gidiyor. Zekice. Sakin bir sesle her şey Allah'ındır. Veren de Allah, alan da. O böyle dilediğine göre muhakkak hakkımızda hayırlıdır dedi. Dövünen şeytan oldu. Onca mal mülk bir anda elinden gitmişti ama Hazreti Eyüp yine şikayet etmedi.
Etmedi. Öt, e, e, şeytan ne yaptı? Dövündü mü?
Dövündü. Yani ah benim başıma gelenler niye Eyüp kızmadı dedi. Şikayet bir yana Rabbine sürekli verdiği nimetler için şükrediyordu Hazreti Eyüp.
Herkes ölüyor mu?
Pişmanlık bu. Hazreti Eyüp'ün sınavı bitmemişti. Servetini yitirmesinden kısa bir zaman sonra deprem oldu. Çocukları enkaz altında kalarak vefat ettiler. Bu öncekini de aşan bir acıydı. Mal, mülk belki yerine gelirdi ama sevdikleri bir daha geri gelmezdi. Halktan bazıları Eyüp artık buna dayanamaz.
Dayanamaz.
Bu kez mutlaka Allah'a isyan edecektir. Servetimi aldın yetmedi mi? Çocuklarımı da elimden aldın diyecektir diyordu insanlar. Şeytan bu sözleri söyletmek için Hazreti Eyüp'ün etrafında döndü durdu. Fakat bunu asla başaramadı.
Son yeri bak.
Hazreti Eyüp çok üzgün olmasına rağmen hiç isyan etmedi çocuklar. Kirpiklerinde biriken yaşlarla başla bakalım oğlum. Onu öyle yapmana gerek yok.
Rabbim dedi. Ama ben...
Tut sen bunu. Tamam, sana vereceğim. Sabret oğlum. Al bakalım, biraz da sen konuş.
Tamam.
Ben hallederim. Sen okumana bak.
Ağzımda dursun.
O ses çok güzel gidiyor.
Rabbim dedi, evlatlarımızı senin bize emanetindir. Onların asıl sahibi sensin. Bizi sabreden kullarından et. Hazreti Eyüp halka yine Rabbini anlatmaya ve ona şükretmeye devam etti. Hazreti Eyüp'ün gösterdiği sabır karşısında Rablerine inan, inananları imanları arttı. Henüz iman etmemiş onlarla, olanlar acaba Eyüp'ün söyledikleri doğru olabilir mi dediler.
Evet sevgili çocuklar, teşekkür ediyorum okumandan dolayı. Ve böylelikle bu kadar eğilmene gerek yok.
Bu kitap
E, rahatlıkla sesin gidiyor oraya. Tutmana da gerek yok.
bugünkü kitabımızın yarısını okuduk. Yarın da bu kitabın sonuna kadar geleceğiz.
İnşallah. Özetleyelim dersimizi e, Yusuf'cum.
Hazreti Eyüp çok güzel birisiydi.
Malı vardı.
Yardımsever biriydi. Zengindi ve evine misafir olarak gelenleri eli boş, eli boş döndürmezdi.
İhtiyaç sahiplerine yardım ederdi. Şeytan da
Yardım ederdi. Şeytan da onu çok kıskandı.
insanlar da ne diyordu?
İnsanlar acaba malı olmasaydı Allah'a isyan edecek mi?
Acaba malı olmasaydı eder miydi diye.
Eder mi?
Allah da bir deprem yaptı, çocuklarını aldı. Bir de ekinleri e, talan oldu. Hem fakirleşti, hem evladı gitti, hem de çok çocuğu varmış sevgili çocuklar. Ve buna rağmen bilmiyorum.
Kaç tane? yirmi tane falan mı?
Sayısı yazmıyor kitapta. Ben de bilmiyorum başka kitaplardan. Ama ne olursa olsun bir tane evlat bile olsa vefat ettiği zaman çok üzülürüz. Siz Allah'a dua edin. Ben dua ediyorum sizin için.
Özellikle
Sözümü bitireyim. Allah size hayırlı ömür versin. Buyur.
özellikle böyle annesi ya da babası ölürse, çocukları ölürse çok üzülür insanlar, böyle içine bıçak saplanmış gibi olur.
Yetim kalırlar. Evet.
Çok kötü olur.
Evet. O zaman biz çocuklara dua edelim. Gel herkese dua edelim. Annelerine, babalarına. Allah'ım
Allah'ım
annelere, babalara evlat acısı yaşatma ya Rabbi.
annelere, babalara evlat acısı yaşatma Allah'ım.
Amin.
Amin.
Sevgili çocuklar, Allah'a emanet olun.
Hoş,
Görüşürüz inşallah. Gel sen de güle güle yap Yunus'cum. Güle güle çocuklar.
hoşça kalın çocuklar.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.